Dur şimdi ben şimdi öznel ne demek? Öznel önce onu söyle. Ne demek öznel?
E, özel kişiden kişiye değişebilen şeyler.
Ha, nesnel.
Kişiden kişiye değişmeyen şeyler. Yani nesnel.
Evet, en azından tabii doğruluğunu ya da yanlışlığını kanıtlayabileceksek bir şeyin nesnel olur. Ha, yok kanıtlayamayacaksak dediğin gibi kişisel bir şeyse e, öznel olur. Hemen yap bakalım o zaman örnekleri.
E, Neşet Neşet Ertaş o güzel türkü türkülerinde Anadolu'yu anlattı.
Hı,
Yani hocam e, güzel türkü bana göre kötü bir türkü olabilir.
evet.
Bence bu öznel.
Tamam. Güzel.
E, İlkokul çağlarında çağlarından önce keman sonra da bağlama çal, çalmayı öğrendi. Ee, yani hocam bu kanıtlanabilir bir şey. Bağlama çağlarının buna yani şey değil ama bu nesnel olacak bence. Ee, Neşet Ertaş bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Kırşehir'in Kırıktılar köyünde dünyaya geldi.
Hı hı,
Bunu da hocam bir kişi değiştiremediğinden dolayı yine nesnel olacak.
hı hı, hı.
Ee, Neşet Er Ertaş babası Muharrem Ertaş ile Türk toplumunun gönlünde taht kurdu. Hmm, taht. Yani imparatorluk.
Yer, yer edinmiş, önemli yer edinmiş.
E, yine önemli bir yer.
Evet, gönlünde taht kurmuş.
Bence hocam bu da nesnel ya. Önemli bir yer dedim.
Şöyle ama gönlünde taht kurmak yoruma açıktır yani. Başkası hiç beğenmeyebilir. Dediğin gibi yani e, işte kalbinde yer vermeyebilir, e, benimsemeyebilir. O yüzden burası biraz öznel oluyor. Evet, pekala. Evet, evet, evet. Öznel nesnene de baktık. Şimdi biraz daha farklı bir çalışma yapacağız. Burada e, doğru bilgi varsa, yani öyle ise doğru diyeceğiz. Yok yanlış bir bilgidir bu diyeceksek o zaman Y diyeceğiz. Peki çorbada senin de tuzun olsun cümlesinde birden çok hal eki var mı?
Evet, çok hal eki. Çorbalı senin.
Birden çok hal eki.
Şimdi D em, D daha falan bulunma bulunma hal ekiydi. O var. Em, çor
Hangisinde var?
Yani bulunmada var.
Evet, şöyle bulunma ha, çorbada sözcüğünde bulunma hali eki var diyorsun.
Çorbada senin tuzun olsun.
Evet, tamam.
Evet, dağ var. Yani D, D de var senin D derken o da bulunma.
Aa, yo, o bulunma hali eki mi yoksa bağlaç mı o? Hani ayrı yazılmış ya. Senin de.
Ama
Mesela çorbada senin tuzun olsun. Anlamlı oluyor. Dolayısıyla D,
ya evet, o da bağlaç ama işte,
evet. O bağlaç. Oradaki bağlaç bize birden çok.
evet, yani haleki istememiş. Yani. Aa, haleki istemiş.
Evet.
Bağlaç istememiş. Ondan dedi.
Evet. Birden çok hal eki dediği için yanlış oluyor. Şuradaki D, şu D e, bağlaç.
Yanlış. Bir tane.
Şu D da veya işte hal eki diyeceğiz.
Anladım.
Peki devam edelim hemen.
Bu gece yıldızlar çok parlak. Cümlesine ler iki abartma anlamı katmıştır.
Hı, hı.
Ee, bu gece yıldızlar.
Abartma.
Yani hocam yıldızlar derken çok fazla, evet, yıldız var. Yani abart abartmış aslında.
Abartma mesela ateşler içinde yanıyordu gibi olursa abartma olur.
Biraz.
Mesela burada birden çok yıldız sayısı fazla yani. Buradakinin sayısı fazla.
Evet.
E, bu başka.
Abartma.
Abartmadan çok çokluk eki olarak kullanılmış, sayıyı çoğaltmış. Abartma olması için e, şey gerekiyor. E, mesela dünyalar kadar ödevi var. Hani bir şey olduğundan büyük göstermesi ya da küçük göstermesi gerekiyordu. O yüzden e, buna da yan, e, yanlış diyeceğiz. Evet, buna da yanlış diyeceğiz. Peki, devam edelim.
Ee, davul ve zurna Türk kültürünün vazgeçilmez çalgılı, çalgılarıdır. Cümlesi özneldir. Davul ve zurna. Ee,
Vazgeçilmez dedi. Öznel mi olacak? Yani öznel olacak çünkü vazgeçilmez diyor.
aynen. Evet.
Kime göre, değil mi? Evet. Doğru diyoruz. E, ne demiş? Kahve ilk kez Afrika'dan.
Ya hocam birileri yani hocam birileri için e, ö- nesnel olabilir, birileri için öznel olabilir. Ona da öznel.
Evet. Evet evet, o özneldi zaten. Diğerine de nesnel diyor. Mesela kahve ilk kez Afrika'dan getirtilip kullanılmaya başlanmış. Bu nesnel, bu da doğru.
Evet. Buna e, bir şey diyemeyiz yani.
Evet. Çömbe pek çok malzemeyle yapılır cümlesinde hal eki kullanılmıştır demiş.
E, şimdi Aleki
Ee,
He, tamam.
Yani bunda haleki yok ki ama kömbe basit.
Evet.
Şey yok yani e, yalın halde malzeme halek, haleki almamış yalın halde yok, bu olmaz. Buna yanlış diyeceğiz. Peki geç onuncu soruya geçelim.
Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin hangilerinde e, Türkçe karşılığı olduğu halde yabancı dillerden gelen ve dilimize henüz yerleşmemiş olan bir sözcüğe yer verilmiştir?
Evet.
Tamam. Yani Türkçe dersinde öğretmenimiz animasyon yaptırdı.
Bakalım. He.
Ee, yani hocam bu Türkçe karşılığı var animasyonun. Çiz, çizgi karakter miydi? Ne karakteriydi? Ee, ama bu vardı.
Şimdi burada
Animasyon vardı, bunu biliyorum.
evet, en azından bunun yabancı olduğunu anladık. Yani burada şimdi e, animasyon
Bence doğru bu. Bir.
yani evet burada bunu söyleyebiliriz yani. Canlandırma diyelim. Yani canla, canlandırma diyelim evet.
Ha.
Yani animasyon yerine canlandırma diyebiliriz.
Evet.
Ama bunu biliyoruz yani.
Yağmur.
Burada var.
Evet. Hocam şey yani şimdi bir bir kullanılan yerlerde C ve A var. Onu hem bir dördü bir de üç okusam olur değil mi?
Hmm.
Şimdi.
Tabii bakalım. Ya iki de yok zaten. iki de yağmurlu günlerde dışarıda yürümeyi severim.
Evet.
Bunun hepsi Türkçe. Burada herhangi bir şey yok. Geçelim. Üçe bak bakayım.
E, çantam full, çantama başka bir şey koyamam. Şimdi hocam full e, yani evet İngilizce yabancı dillerden gelen bir şey full.
Ha, evet.
E, Bence evet bu olacak. Yani C.
Ya o şey zaten işte tam tam anlamında kullanılıyor zaten.
Evet.
Tam şey de karşılığı da o zaten.
Hepsi doğru.
Hani tam e, tüm tam şey karşılığı o yani. E, İngi- Türkçe karşılığı o. Yani İngilizceden dilimize geçen bir sözcük tam anlamına geliyor. Animasyon canlandırmaydı. Full tam demekti. Bu olabilir. Bir üç olur. Diğeri zaten e, dördüncü soru, yani dördüncü seçenek daha doğrusu. E, Türkçe oradaki kelimeler bize bir üç lazım. bir üç nerede? bir üç
C.
bir üç iki üç ha bir üç. Peki. Bunları belirttik pekala. Evet, şimdi bize ne diyor? Kesin olan doğru. Kesin doğru. Bak bak bak. Kesin doğrudur diyor ha. Ama şey hiç olmayacak bak. E, ihtimal bile olmayacak. Seçmeyeceğiz ihtimal olanı bile. Kesin doğruyu seçeceğiz burada. Diyor ki Kurban Bayramı'nda Hacer, Çiler, Osman, Deniz, Sevda ve Sadık dedelerinin elini öpmek için sıraya girmiştir. Kimin hangi sırada dedesinin elini öptüğü ile ilgili bilinenler şunlardır. Sıralama sorusu sormuş. Peki kaç kişiler bunlar?
Ee, yani hocam Hacer, Çiler, Osman, Deniz, Sevda ve Sadık altı kişiler toplamda.
Tamam. Ee, dur şimdi sıraya girecekler. O zaman şöyle yapsak mantıklı değil mi ya? Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı desem.
Evet. Bi- Bizim Türk öğretmenimiz de öyle yaptırıyordu.
He, aynen öyle. Mantıklı yöntem bu. Ha, sıralamada yan yana da yazarım da man, bu şey vardı, boşluğum vardı da onu değerlendireyim dedim. Evet. Sıralama sorularını böyle çözmemiz lazım. Şimdi burada net bilgi varsa önce içine yazalım. Hani maddeleri bir okuyalım da ondan sonra değerlendiririz.
Ee, Osman'dan sonra iki kişi daha el öptürmüş öptür öpmüştür diyor. O da dolayı Osman bence dört olacak.
Ha, ondan sonra iki kişi daha gelecekse evet mantıklı. O zaman dörde Osman yazıyoruz.
Evet. Ee,
Osman, dört Osman. Heh, tamam devam.
Çiler ve Çiler ve Sevda arasında bir kişi vardır diyor. Ee, şimdi hocam Çiler ve Sevda arasında bir kişi varsa e, beş ve altıya ikisinde bir hiç ikisini de koyamam ya da yok.
Hı.
Ee, şeyi koyabil yani üçe ve beşe koyabilirim. Yani ama altı olmayacak. altıya Çiler veya Sevda gelmeyecek.
Evet. Evet, bir üç de olabilir ama.
bir üç de olabilir, üç beş de olabilir.
O da olabilir.
Onu, onu bir elimize alalım. altıya bu ikisi gelemiyor.
Evet.
Ee, Deniz birinci sırada, Sadık son sırada dedesi de elini öpmüştür.
Hı hı.
Ee,
Ha, şimdi oldu bak. Bir dakika dur. Şimdi Deniz Deniz birinci sırada değil mi? Deniz birinci sırada. Heh, dur.
evet.
Bir dakika. Deniz birinci sırada.
Deniz bire yazalım.
Deniz bir yazdık. Evet. Peki. Başka?
Sadık, Sadık'ı da sona yazalım. Son.
Sadık yani altıncı sırada son sırada. Dur. Bu madde tamam. Bunlar kesinleri yazdık. Şimdi ne diyordu ikinci maddeye bir daha oku bakayım.
Kişiler ile Sevda arasında bir kişi vardır diyor. Benim dediğim gibi. üç ve beş.
Ha, üç beş oldu peki. iki dört olmadı. üç beş oldu.
Kişiler, kişiler ile Sevda. Ee, yani ikisinden biri olacak.
Ama şimdi hangisini üç olacak ama o var. Şimdi e, değil mi?
Ha, evet. E, iki, iki ne oldu iki?
Dur şimdi şöyle yazacağız. Mesela Çiler mi üç?
Mesela Çiler olsa diğeri Sevda ama, ama onu tam bilemeyiz. Yani ikisi olabilir.
Evet, o zaman şöyle yer değiştirilebilir anlamında koyuyorum.
Evet. E, iki şimdi kim vardı?
A- anladık değil mi onu? Ha, o, ha.
Ha, iki de Hacer. Hacer ikinci o zaman.
Evet, adı hiç geçmiyor da onu otomatikman oraya düşüyor zaten. Hacer'i oraya yazabiliriz.
Evet.
Bu şeyi anladık değil mi? Şu üç üç ile beşi hani o yer değiştirebilir.
Evet. Evet.
İki ihtimal var da ikisini yazmak istemedim. Şimdi iki tablo çıkıyor normalde. Hani Deniz, Hacer, Çiler, Osman, Sevda, Sadık şeklinde böyle ya da Deniz, Hacer, e, Sevda, Osman, Çiler, Sadık şeklinde o üç beş yer değiştirebiliyor. Bilmiyoruz. Şimdi arasında bir kişi vardır demek. Arada bir kişi var da hangisi önce hangisi değil. Onu bilmiyorum. Bu tam netlik kazanmıyor. Benden kesinlikle doğrudur diyor bu.
E, hocam o zaman sorulara geçelim.
Şu A'yı bir değerlendirelim.
Evet.
Şimdi dur bak. Kesinlikle doğrudur demek şu.
Osman Sadık'tan sonra,
Ke- dur. Kesin doğrudur ne demek? Kesin doğru. İhtimal bile olmayacak demek. Yüzde yüz olacak.
evet.
Heh. Şimdi A'yı oku bakayım bir.
Osman Sadık'tan sonra dedesinin elini öp, öpmüştür.
Dur.
Hmm, bu yanlış.
Osman kaçıncı? Dur.
Osman dördüncü.
Osman kaçıncı? Sadık kaçıncı?
Dört. Altı.
Ee, yok önce o, ama o zaman olmuyor ki. Osman önce oluyor. Yok bu gitti. Bu kesin yanlış.
Evet, hiç, evet.
Geç.
Evet.
Hiç, o, hiç olmaz hiç.
Çiler dedesi, evet.
Hı.
Çiler dedesinin elini öpen ilk kişidir diyor. Hayır. Bu da olmaz.
Ya Çiller bir kere ya üç olacaktı ya beş olacaktı.
Değil. Ya da B.
Tabii üç ya da beş olacaktı.
Evet.
Olmadı. İlk, ol, ilk, ilk dediği bir yani. Birinci. Birinci.
Evet.
Peki geç.
Sev,
Başka birinci Deniz. Birinci Deniz.
evet.
Deniz ilgi öpüyor. Geç.
Evet.
Devam.
Sevda dedesinin elini öpen son kişidir. Ee, hayır.
Son kişidir. Ama son kişi zaten Sadık'tı yani. Altıncı kişidir diyor. Altıncı kişi Sa Sevda'yı bilmiyoruz.
Evet.
Sevda burada şimdi aynı Çiler gibi ya üç üç ya da beş olabilirdi ama bize son demiş.
Üç olabilir. Beş.
Son olmaz bir kere. Onu geç. Onu olmaz.
Evet.
Kesin yanlış. Geç. Peki be şey D yok bakayım D'yi.
O zaman D D kalıyor. Hacer, Hacer dedesinin elini öpen ikinci kişidir.
Heh.
Evet.
Heh. Şimdi oldu. Evet. Bir de şimdi okuduk. Yaptık da yanlış çıkmasın. İkincisi Hacer ikinci öpen kişidir. Tamam, ikinci öpen kişidir. Biz de öyle bulduk zaten. Tamam. O zaman bu kesin doğru. Evet, o zaman burada cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Bunu da yine söyledik. Şimdi bir de şöyle bir şey var.
Kesin e, bu, bu soru için söylemiyorum. Sıralama sorularında üç durum karşımıza gelebilir. Ya ihtimal olanı sorar. Mesela der ki Çiler'in, bu soruyu değiştiriyorum bak şimdi. Çiler'in dedesinin elini üçüncü sırada öptüğü biliniyorsa deyip öyle bir ihtimale göre soruyu bize kurar. Ona göre bakarsın. Yani ya ihtimal vardır ya da kesin yanlıştır. Yani onu sorar. Kesin yanlıştır. Kesinlikle doğrudur gibi. Yani ya kesin doğru ya kesin yanlış olur.
Daha kesin.
Ya da ihtimal olur. Onu da değişikliğe göre yaparsın. Mesela şu şu ihtimaldeyse Osman işte Çiler'den hemen sonra ise bak şey pardon e, önce ise şöyle şöyle olur diyebilir. Ya da Sevda Sadık'tan hemen önce yer almışsa diyebilir. Orada Çiler'i sorar gibi. Ya da Çiler Hacer'den hemen sonra dedesinin elini öptüğü biliniyorsa deyip Çiler'i üçüncü yapar. Biz ona göre değerlendiririz. Yani böyle sorular var. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Tabii bu bir yani sözel mantıkta çok fazla soru tipi var. O ayrı konu da. Bu, bu tip soru mesela sıralama sorusu. Bir durum karşısında bir eylem gerçekleştirme özelliğinde e, bunun e, hangi sırayla yapıldığını ortaya koymak için gerçekleştirilen bir soru ya da yazılan bir soru. Bir eylemi gerçekleştirmiş veya bu sırayla e, şey de olabilir, bir konum da olabilirdi bu. Yani bir e, sırada oturma, mesela ilk sırada oturma ya da bir e, şeyde otoparkta yer alan bir araç sırası olabilir. Bir sinema salonunda izleyici sırası olabilir. Bu gibi özellikler karşımıza gelir. Yani günlük hayatta bunlar olabilecek şeyler. Onun, onun e, üzerine zaten sorular yazılıyor. Bunu da yine e, anlatmış olduk.